Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
İnsan ve önemini Fatih Medreseleri Van Şubesi hocalarımızdan Mahmut Çınar hocamız bizlere anlatacak. Kendisini mikrofona davet ediyoruz. Hamza Çınar hocamız, özür diliyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli hocalar ve değerli misafirler, Fatih Medreseleri ve Abiler Dernekleri tarafından hazırlanan Türkiye Hatibini Arıyor yarışmasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti hepinizin üzerine olsun. Buraya gelen misafirlerimiz ve buraya gelen hocalarımız, özellikle Fatih Medreseleri hocamız çok çok teşekkür ederim. Konumuz insan. Yani insanla ilgili bazı ayetler ve bazı cümleler açıklamak istiyorum inşallah. Allahu Teala insanı harika bir varlık olarak topraktan yaratmış ve ona kendi ruhundan can vermiştir. Akıl, hafiza ve irade gibi yeteneklerle donatarak yeryüzüne indirmiştir. Böylece insan fizik varlığı ile dünya hayatına, ruh yönü ile ise mana alemine uyum sağlayabilecek bir güce sahip kılınmıştır. Kendisine verilen akıl, irade, hafiza, sabır, gazap gibi duygu ve yeteneklerle Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu özel önem verdiği bir varlık olmuştur. Bu üstün yaratılışa Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Biz insanı en güzel şekilde yarattık. İnsanın işleri iki kısımdır. Birincisi, kendi isteği dışında meydana gelen işlerdir. Bir hastalıktan dolayı elinin titremesi, kalbinin çalışması, boyunun kısa veya uzun olması gibi bunlar doğrudan doğruya Allah Celle Celaluhu'nun dilemesi ve yaratması ile meydana geldiğinden insan bu işlerden sorumlu değildir. İkincisi ise insanın isteğine bağlı olarak meydana gelen işlerdir. İnsanın oturup kalkması, yürümesi, elleri ve diğer organları ile yaptığı işler kendi isteğine göre ve Allah Celle Celaluhu'nun yaratması ile meydana geldiğinde insan bu işlerden sorumludur. Her şeyi takdir eden ve her şeyi yaratan Yüce Rabbimizdir. Ancak ve ancak tasarladığı herhangi bir işi yapıp yapmamakta Allah insana bir irade, yani seçme hürriyetini vermiştir. Eğer insan bu irade ile iyilik yapmayı seçer ve bunu yapmak için gücünü kullanıyorsa Cenab-ı Allah ne verir? İyilik yaratır. Eğer bu irade ile insan kötülüğü yapmayı seçer ve bunu yapmak için de gücünü kullanıyorsa Cenab-ı Allah kötülüğü yaratır. Görülüyor ki insan neyi yapmak isterse Cenab-ı Allah da onu yaratır. Allahu Teala insanları çok özel yeteneklerle donatarak üstün kılmış ve ona çok ikramda bulunmuştur. Ant olsun biz insan oğlunu şerefli kıldık. Onları karada ve denize taşıdık ve kendilerini en güzel ve temiz şeylerden rızıklandırdık ve onları yaratıklarımızın birçoğundan üstün kıldık. Anlamındaki ayet bu gerçeği ifade etmektedir.
İnsan, akıl, irade, vicdan, okuma, anlama gibi diğer varlıklardan ayrılan birçok özelliği sebebiyle hiçbir varlığın üstlenmediği emaneti üstlenmiştir. Şüphesiz biz bu emaneti göklere, yere ve dağlara teklif ettik ama onlar yüklenmek istemediler. Ondan kaçtılar, ondan çekindiler. Onu ancak ve ancak kimler yüklenebildi değerli müminler? İnsan. Çünkü o insan çok zalimdir, çok cahildir. Ayet-i kerimede insanın üstlendiği emaneti ibadetlerle mükellef olması anlamını taşır. İnsanın yaratılış gayesi de nedir? Sadece ve sadece Allah'a ibadet etmektir. İnsan üstlendiği emanete riayet eder ve yaratılış olan kulluk görevlerini yerine getirirse üstün mertebesini de korur. Üstlendiği sorumluluğun gereğini yerine getirmezse herkes bilsin ki Allah katındaki itibarını da düşürmüş olur. Ayetin son cümlesi bu hususa işaret etmektedir. İnsanı yoktan var eden ve varlığından haberdar eden Yüce Mevlamız Celle Celaluhu yarattığı insanın kendisini tanımasını ve ona ibadet etmesini emrediyor. Ancak ve ancak bu sayede kötülüklerden ve sonuç olarak da Allah'ın azabından korunabileceği bildiriliyor. Kul kendisini yaratana lütfettiği sayısız nimetlerden dolayı şükretmek için ibadet eder. Biz insan olarak bize yapılan bir iyiliğe teşekkür etme ihtiyacı duyarız. Bu insanın yaratılışında olan bir özelliktir. Değil insanlar, bazı hayvanlar bile kendilerini yedirip içiren ve barındıran insanlara bağlılık gösterir ve yapılan iyiliğe tavırları ile karşılık vermek isterler. Yaratıkları içinde üstün bir varlık olan ve akıl gibi üstün yeteneklerle donatılmış bulunan insanın bunca lütuf ve nimetler karşısında bulunan insanın Nimetler karşısında duygusuz kalması, bunları kendisine veren Allah'a şükretmemesi nasıl düşünülebilir? Allahu Teala kendisine bu kadar nimet verdiği insan elbette ona şükretme ihtiyacını duyacaktır. Bu teşekküre gönülden ve isteyerek Allah'a yönelme ve emirlerine itaat etme işine de ibadet diyoruz. Mükemmel bir plana göre yaratılan ve kusursuz bir şekilde işleyen kainatta gayesiz hiçbir varlık yoktur. Eşref-i mahlukat olan insanın yaratılışı da gayesiz değildir. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Zariyat suresinin 56. ayetinde şöyle buyurur. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben insanları ve cinleri ancak ve ancak beni bilsinler ve bana ibadet etsinler diye yarattım buyurarak yaratılışımızdaki amaç ve hikmet Allah'a ibadet ve kulluk olduğunu bildirmektedir. İbadet insanı Allah'a yaklaştıran ve Allah ile buluşturan en güzel vasıta. Bir kulun dünyada erişebileceği makamların en yücesidir. Hayatımızın en değerli zamanı da ibadetlerle geçirdiğimiz vakitlerdir. İbadet ruhumuzu yüceltir, gönlümüzü kötü duygu ve düşüncelerden arındırır, davranışlarımızı düzelterek bizi ahlaken olgunlaştırır. Nitekim Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ey Muhammed Mustafa, sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Çünkü namaz hayasızlıktan, kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak elbette ibadetlerin en büyüğüdür. Allah yaptıklarınızı bilir. O halde değerli müminler, gelin ruhlarımızın gıdası, gönüllerimizin huzur ve mutluluğu, maddi ve manevi sıkıntılarımızın ilacı, Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu ihsan ettiği sayısız nimetlerin şükrü olan ibadetlerimizi yerine getirelim. Cezadan kurtulmanın ve ebedi mutluluğu olan cennete kavuşmanın yegane vesilesini de Allah'a ibadet ve kulluk olduğunu unutmayalım. Sözlerimi şu ayeti kerimenin mealiyle bitirmek istiyorum. Ey iman edenler! Allah'a secde edin, Allah'a rükû edin ve Allah'a kulluk edin. Hayır işleyiniz ki kurtuluşa eresiniz. Esselamu Aleyküm.